Ne duruyorsun? Göstersene bana neresi yandı hani?
Orası dedim ya işte. <laughs> Ufak tefek böyle ufak çapta bir yangındı işte, aman canım. Bitti gitti maşallah.
Şu ufak çapta yangını bana hemen göster.
Şeyde mutfakta.
Tamam hadi gidelim. Hadi. Hani? Neresi yandı?
Burası işte. Yani <clears throat> böyle ufak tefek ama sonuçta yangın alarmı çalmış, insanlar panik yapmış. Değil mi?
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İşte buralar böyle yandı hep böyle.
Pilot, bir daha o kadını burada görmeyeceğim.
Siz işinize bakın siz.
Efendim sabahleyin küçük bir olay oldu. Ocaktan alev sıçramış.
Ha. Çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş. İşinize bakın ya.
Evet. Evet. Mobesleri taramışlar efendim. Zeynep Hanım'ın gittiği yer...
Ne yaptın kardeşime? Söyle, ne yaptın? Kızınla görüşmesi suç mu? Nerede Sinan? Çabuk Sinan'ı ver, çabuk.
Ne oldu Ali? Kızımı da evden bu sefer sen mi kaçırdın yoksa?
Ben kimseyi kaçırmam Kurt Bey. Birini alacaksam ön kapıdan girer alırım, bilirsin. Sinan'ı almaya geldim. Nerede o?
Sinan'a bir şey yaptın mı baba? Yapmadığını söyle lütfen.
Kardeşimi ver. Kardeşimi ver!
Sevda tamam. Sakin ol, ben buradayım artık.
Ali, içeri geçelim.
İşim var Kurt Bey. Çocuğu ver gideyim. İçerisi dışarısı yok.
Ali, bu olayın seninle ilgisi yok. O çocuk Zeynep'le görüşmeyeceğini kabul edene kadar bende kalacak. Ya güneşi görmekten vazgeçer ya da Zeynep'e.
Kardeşimi ver! Kardeşimi ver!
Sevda sakin ol dedim. Kurt Bey, sırf kızını sevdi diye birini alıkoyamazsın. Sinan'ı ver, ben konuşurum onunla.
Pekala. Öyle olsun. Bu seferlik öyle olsun. O çocuk bir saate kadar evinde olur. Yaptığı hatayı tekrar ederse o çocuğun cesedini alırsın. Hadi kızım.
Teşekkür ederim Ali abi.
Tuğçe bir daha buraya adımını atmayacak.
Duygum, bak kız muhtaç. Geldi, iş istedi. Ne deseydim? Hı? Kovmak yakışır mı bize?
Bilerek yapıyor o.
Neyi bilerek yapıyor?
Seni seviyor. Sende gözü var. Anlamıyor musun?
Benim de sende gözüm var. Sen anlamıyor musun?
İnsanların içinde ne yapıyorsun?
Diyorum ki akşam çıkalım mı?
Nereye?
Böyle baş başa, yalnız kalabileceğimiz bir yere.
Ha, <clears throat> baş başa derken yani baş başa yemek yiyelim. Yemek yiyebileceğimiz bir yere öyle.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Akşam 8'de al beni evden o zaman.
Of Sinan çok korkuttun ablacığım beni. Hadi şimdi annemleri ara, daha fazla merak ettirme. Kadıncağızın içi gitti. Ben Ali abinin yanındayım. Tamam, tamam söylerim. Hadi ara. Hoşça kal. Sinan sana çok teşekkür ediyor. Selamı var. Bu arada ben de çok teşekkür ederim.
Senin için yapmadığımı söylemiştim. Ben hastaneye gideceğim. Seni nereye bırakayım?
Ali, hala bir şey söylemedin. Oğlunun nesi var?